Emre Abi Soruyor'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Robocan, bugünkü konumuz ne?
Konumuz ne kadar manifest fanısın? Toplam kırk soru var. Her soru için sekiz saniyen olacak. Her soru bir puan. Kaç puan aldığını yorumlarda yazmayı unutma.
Her videoda rastgele yirmi tane yorumu paylaşıyorum. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Manifest hangi programda ünlü olmuştur? Görseldeki kimin çocukluğudur? Big Five hangi platformda yayınlanmıştır? Manifest kaç yılında kurulmuştur? Manifest grubu kaç üyeden oluşur? Manifest'i seviyorsan abone ol. Son anda eklenen altıncı üye kimdir? Big Boss'un gerçek adı nedir? Videoları izleyenlerin yüzde doksan dokuzu hala kanala abone değil. Eğer sen de izlediklerini sevdiysen bir teşekkür ederim demenin en güzel yolu abone olmak. Bu şekilde yeni videolardan hemen haberdar olursun. Ben de senin burada olduğunu bilirim. Unutma, bir tıkla kocaman bir destek vermiş oluyorsun. Lidya hangi filmde oynamıştır? Görseldeki üyenin adı nedir? Grubun çıkış şarkısının adı nedir? Grubun en küçük üyesi kimdir? Hangi renk eşleştirmesi yanlıştır?
Manifest hayranlarına nasıl hitap ediyor? Hangi üye psikoloji mezunudur? Kore dansı yapan üye kimdir? Mina'yı mı yoksa Sueda'yı mı tercih edersin? Bunu yorumlarda yazmayı unutma. Manifest'in ilk konseri nerede gerçekleşmiştir? Hangi üyenin sahne adı Pink'uydu? K T S şarkısının açılımı nedir? Grupta kahve bağımlısı olan kişi kimdir? Lidya'nın özel yeteneği nedir? En iyi arkadaşın kim olurdu? Zeynep'in fanları ona nasıl hitap ediyor? Bu oyuncağın adı nedir? Fotoğraftaki üyenin adı nedir? Hilal grup içinde nasıl anılır? Hangi üye estetiksizdir? Albüm filminin adı nedir? Hangi dergiye röportaj vermişlerdir?
Hangi üyenin lakabı buz küpüdür? Hangi üyeyle Influencer Challenge'a katılmak istersin? Hangisini seçtiğini yorumlarda yazmayı unutma. En sevdiğin manifest şarkısı hangisi? Grubun en büyük üyesi Sueda'dır. Doğru mu yanlış mı? Esin'in favori kitabı hangisidir? Bilgisayar mühendisi olan üye hangisidir? Resimde gizlenen üye kim? Pembe renkle özdeşleşen üye kimdir? Hangisi Big Five jürilerinden biridir? Bir günlüğüne kim olmak isterdin? Zorlu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.